Evet, bugün havanın da biraz açmasıyla birlikte Ünye'de Cüri Irmağı'nın kenarında hem de lodos sonrasında denizin kenarına neler geliyor diye merak ettik. Ben aslında buradan tüm anne ve babalara özellikle çocuklarını alıp deniz kenarına lodos sonrası ya da yağmurdan sonra lodos etkisiyle, bugün çünkü ciddi güzel bir lodos var. Neler geliyor bunları görmelerini isterim. Bakın biraz önce sözünü ettiğim işte ilaç kutuları, plastik parçaları. Bunlar denize nasıl karışıyor? Evet, televizyonlarda izliyoruz ama inanmakta güçlük çekiyoruz bazen. Bakın yine bir ilaç kutusu. Yine bir ilaç kutusu. Bakın ilaç kutusu. Ve tamamen atıklar. Bakın bahçede kullandığımız eldiven. Bunları özellikle gerçekten görmenizi istiyorum. Çünkü çocuklarımıza bilinçli bir dünya bırakabilmek için, sürdürülebilir bir dünya bırakabilmek için sürdürülebilirlik kavramını laf olarak konuşmak gayet güzel. Ama bu manzarayla torunlarımızın Karadeniz'den nasıl hamsi yiyeceklerini, buradaki balık popülasyonunun nasıl korunacağını, sadece hamsi değil bir sürü deniz canlısı ve aslında denizlerimiz çok önemli bir karbon yutağı. Yani bizim karada ürettiğimiz karbondioksiti, arabaların ürettiği karbon gazını denizlerimiz karbon yutağı şeklinde karbonu tutuyorlar ve oksijenin daha çok artmasını sağlıyorlar. Ancak biz insan eliyle kirlettiğimizde manzara bu.